Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere harika bir turşu tarifim var. Yağlı biber turşusu yapacağız. İlk kez yapıyorum. Arkadaşımın tavsiyesiyle daha önce neden yapmadım dedim. Harika oluyor. Daha önce tatmamıştım da, yapmamıştım da. Gerçekten muhteşem bir turşuymuş. Hemen sizlerin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir gün içinde hazır. Yaptığınız gün tüketebilirsiniz. Dilerseniz de aylarca saklayabilirsiniz. Öncelikle ben bir kilo e, acısız kıl biber kullanacağım. E, sizler dilerseniz yarısı acılı, yarısı acısız şekilde yapabilirsiniz. Öncelikle biberlerimizi bol suyun altında güzelce yıkıyoruz. Biberlerimizi güzelce yıkadıktan sonra şimdi ayıklama kısmına geldi. Öncelikle başını kopartıyorum. Küçücük de ucundan koparıp süzgecimin üzerine alıyorum. Turşu yapacağınız zaman hemen hemen bütün sebzelerde taze olmasına dikkat edin arkadaşlar. Çıtır çıtır dalından yeni kopartılmış bir sebzeyle çok daha güzel turşular elde edersiniz. Bu şekilde biberlerimi ayıklıyorum, fasulye ayıklar gibi. Şimdi ayıklamış olduğum biberleri bu şekilde doğruyorum. Biberlerin boyutuna göre üçe dörde bölün. Genişçe bir tencerenin tabanına bir su bardağı su, bir su bardağı zeytinyağı, bir su bardağı üzüm sirkesi ilave ediyorum. Büyük tencere kullanmanızı tavsiye ederim çünkü pişirme esnasında eşit miktarda biberlerinizi e, kızartmış oluruz. Bir yemek kaşığı dolusu da kaya tuzu ilave ettim. Bu karışımı şöyle bir karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra bakın kaynamaya başladı. Biberlerimi içerisine ilave ediyorum. iki yüz mililitrelik bardak kullandım. bir kilo biberimi hazırlamış olduğum sosun içerisine ekliyorum.
Süzgeç kaşığım ile güzelce arada bir karıştırarak eşit miktarda renginin dönmesini sağlıyorum. Gelin gidin arada bir şöyle bir karıştırın. Rengi sarıya dönene kadar bu işlemi yapacağız. beş on dakika içerisinde hazır olacaktır. Bu şekilde karıştıralım ki eşit miktarda sararsınlar. Öyle güzel bir turşu oluyor ki dilerseniz akşam yemeğinin yanına çıkartın, dilerseniz kahvaltıya çıkartın. Her öğün yiyebileceğiniz harika bir turşu oluyor. Bakın rengi sarıya döndü bu şekilde. İstediğimiz renge ulaştığında hemen bu şekilde sarıya döndüğünde altını kısıyoruz ve kavanozlara paylaştırıyoruz. Çok fazla pişirmiyoruz. Sadece biberlerin renginin sarıya dönmesini istiyoruz. Sarıya döndükten sonra e, kavanozlara eklemeden de altı yedi diş sarımsak doğradım. Sarımsakları en son aşamada ekliyoruz. Çünkü hani böyle yumuşasın istemiyoruz. Turşunun içinde olduğu için diri kalsın istiyoruz. E, kavanozda bekledikçe turşumuza aromasını katacaktır. Hemen sıcak sıcakken tencerenin altını kapatmıyoruz, kısıyoruz. E, kavanozlarımıza paylaştırıyoruz. Güzel yerleşmesi için arada bir kavanozunuzu sallayın. Ben bir dilim de limon ekledim aroma vermesi için. E, şart değil, olmasa da olur. Arkada görmüş olduklarınızı da kaynar suyla yaptım. On-, onlar da çıtır çıtır olan harika bir turşu. E, hemen üç günde hazır olabilecek bir turşu o da. Dün eklemiştim. Kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Bu da yağlı biber turşusu. İki ayrı çeşit yaptım. Sizlerin de iki çeşit yapmanızı tavsiye ediyorum. İkisinin de ayrı bir lezzeti var. Bu şekilde kavanozlara böldüm. Arkadaşlar sıcağı sıcağına hemen kapağını kapatıyoruz. Kuru bir kapak kullanın. Kapağınız yeni olsun. Garanti olur. Kavanozunuz tutar, konserveniz. İki geri bir ileri şeklinde sıkıca kapaklarımızı hemen kapatıyoruz. E, kavanozlarınız ve ka-, kullandığınız kapaklar kuru olması lazım. Asla nemli, sulu vesaire olmasın.
Güzelce kapattığından emin olalım ve ters çevirelim. Bu şekilde soğuyana kadar beklemesi yeterli. Soğuduktan sonra çevirebilirsiniz. Ee, aylarca güneş görmeyen serin bir yerde kalabilir. Ben ertesi gün, e, hemen yemeğin yanına açmak istedim. Aynı gün bile açabilirsiniz. Bu turşuyu aynı gün bile tüketebilirsiniz. Bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Bir bıçak yardımı ile, kahvaltı bıçağı ile kapağın önce havasını alıyoruz. Havasını aldıktan sonra çok rahat bir şekilde açılıyor. Böyle havasını da böyle bir boşluk kısmı var. Oraya getirip böyle pıt diye bir ses çıkardığınızda çok kolay bir şekilde açılacaktır. Kavanozunuzu açtıktan sonra açmış olduğunuz kavanozu daha sonra mutlaka buzdolabında muhafaza edin. Ama açmadığınız kavanozu dışarıda güneş görmeyen serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Buzdolabına koymanıza gerek yok. Hemen servis tabağıma döküyorum. Lezzetine baktım. Gerçekten şahane bir tarif. Söylemiş olduğum gibi dilerseniz kahvaltıda, dilerseniz akşam yemeğinde sofranızdan eksik etmeyeceğiniz bir lezzet. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.